Güzel iri gök kaç tane gördüm iri iri. Şimdi bak.
Hani açsana bir bakalım.
Bak bir tane. Şimdi turp kazacağım. Turp ot, turp kökleyeceğim.
Maşallah.
Bak bu küçük. Buradan zaten görünüyor. Ben ne yapacağım? Büyük olanını kökleyeceğim. Şimdi tutacağım bunu, çekeceğim. Hop. Bak.
Maşallah.
<laughs> Çok güzel.
Bayağı büyük ya.
Hemen bunu da bu baş kısımlarını kesiyorum. Yaprak kısımlarını.
Hı hı.
Bunları burada bırakacağım. Bize önemli olan burası. Baş kısmı bizim için önemli. Biz oralarını yiyeceğiz. Hemen yapraklarını dışarıya koydum. Yine aynı. Bakıyorum. Bak. Hemen görülüyor. Yine bu da iri. Bunu da tuttum çektim.
Evet maşallah. Bayağı güzel olmuşlar ya.
Çok güzel büyümüşler. Hemen keselim. Turpumuzu alalım. Bunları da aslında tavuklara verebiliriz toplayıp da.
Evet.
Bunları da tavuklar yesin. Anneme de veririz. Özleme de. Anam anam bir tane daha iri gördüm. Ben irileri kopartıyorum şu an. Bak.
Evet bayağı güzel maşallah ya.
Bak bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor kocaman. <laughs> Bak bir tanem, görüyor musun turpların güzelliğini şu an hepsinden. Şöyle toplayacağım. Kardeşime de vereceğiz. O yüzden şimdi ben yine irilerini seçmeye çalışıyorum. Şöyle irilerinden bulup irilerinden kökleyeyim istiyorum da. Mesela buldum bir tane daha. Şu önümdeki de güzelmiş.
Oo, maşallah. Bayağı bayağı iyi ya.
Üç tane. Maşallah. Son bir tane daha alacağım artık.
Kocaman kocaman.
Bir daha almayacağım.
Tamam.
Son bir tane daha bulayım şöyle irice, güzelce. Derken çok bakıyorum. Hadi bir tane de şunu alalım. Tamam artık yeter. Bunların da keseyim ben yine yeşil yerlerini.
Bayağı oldu ya.
Bir poşet oldu.
Yani.
Buradan üç haneye paylaşım yapacağız.
Evet.
Evet. Bunları da şimdi biraz sonra böyle çuvalın içine koyup bunları da tavuklarımıza vereceğiz.
Hı hı.
Onları da orada ayarlayacağız. Hatta şu an işte diyoruz ya hep doğanın bize verdiği güzellikler hepsi çeşit çeşit bir sürü. Turp kazdık. Şimdi ne yapıyoruz?
Hepsi doğal.
Dere otu topluyoruz. Ispanak kazacağız. Daha orada ıspanaklarımız var, kıvırcıklarımız var. Şunlara bak maşallah ne güzel çıkmışlar hepsi.
Evet çok güzeller.
Renkleri koyu, görüyor musun? Koyu yeşil.
Hı hı.
Mis gibi kokuyorlar.
Kokusu da güzel.
Oh mis mis. Mis gibi mübarek.
Bir dallarından yere gidiyorum. Küçüklerini çok almıyorum. Onlar büyüsünler. Sonra tekrar bir daha geldiğimizde yine onlardan kopartırız. Şu büyüklerini alıyorum. Demet yaptık.
Efendim Nurhan?
Bunları ne yapayım diyor.
Elinde tutacaksın.
Ha, tamam.
Sen de toplasana anneciğim.
Annen isteyince vereceğim.
Bak böyle eğil.
Sen niye toplamıyorsun?
İri yapraklarından şöyle kıracağız.
O ne?
Bunlar Dere Otu.
Ne bunun ismi?
Şunlar değil mi?
Tamam, ne onun ismi?
Dere Otu.
Evet. Demek ki biliyormuşsun bak. Ben de toplayayım mı böyle?
Ben, ben çekeyim.
Hı?
Ben çekeyim.
Al çek. Şu anda çekim işlemini kim yapıyor? Nurhan Hanım yapıyor.
Evet.
Ne kadar güzel yapıyor göreceğiz bakalım. Eğer bir kamera oluyor, Nurhan oluyor.
Evet.
Nurhan.
Yok.
Niye istemiyor musun?
Oh, mis mis.
Hı hı.
Ha?
Hı
Kameraman istemiyor musun?
hı. İstemiyorum.
Sevmiyor musun?
Sıçık yeterli. Çok maydanoza gerek, şey,
Olmuyor değil mi?
Oluyor oluyor.
dereotuna çok gerek yok. Yeterli. Bayağı topladık.
Şimdi
Taze soğan yapraklarından.
taze soğan yapraklarından toplayacağız.
Evet, şimdi de taze soğan yaprağı kopartıyorum. Bunlardan da yine ne yaparız? Ne yaparız Ali?
Salataya kullanırız.
Soğan yaprakları. Başka? Ne yapabiliriz? Nerede kullanabiliriz?
O bayanlar daha iyi biliyor. Ben bilmiyorum. <laughs>
Ee, şimdi şöyle, börek içinde de bunu kullanabiliriz.
Ha evet, börek içinde de var.
Böreğin malzemesini. Hani normalde kuru soğan doğruyoruz ya.
Aha.
Bunu yeşil soğan doğrayıp taze soğan bu şekilde yapabiliriz.
Bak Nurhan, gördün mü şunu?
Hı. Ne?
Dur göstereyim sana. Nerede bu?
Eşek arısı.
Hı hı.
Aa, aa.
Bak eşek arısı gördün mü?
Neden göster?
Artık bu son zamanlarını yaşıyor.
Sarı kırmızı eşek arısı. Artık o soğukta o.
Son zamanlarını yaşıyor.
Evet.
Ölür bu artık.
O üşür artık soğukta.
Ha onlar soğukta yok mu? Ölüyorlar mı?
Anneciğim artık yani yaz döneminde onlar sıcaklarda daha çok aktifler.
Ha, anladım.
Bir yer bulabilirse kendine.
Evet.
<laughs> Evet, taze soğandan bir şey daha söyleyeceğim. Ne yapacağız taze soğanın yapraklarını güzelce yıkayıp sonrasında bunları böyle küçük küçük doğrayacağız. Sonra yağda onları biraz böyle hafif öldüreceğiz. Zaten çok çabuk bayılabilen, hani bayılıp çok çabuk yumuşayan bir e, ürün olduğu için yapraklar. Bunları kavuracağız çok az. Soteleyeceğiz, böyle bayılacağız. Sonra da içine yumurta kıracağız.
Oo.
Ve mis gibi. Bunu kahvaltıda, aslında kahvaltıda da yapılabiliyor biliyor musun?
Yapalım mı? Ne yapalım?
Şeyde, soğanlı omlet yapıp.
Hı hı.
Bunlar çok güzel yeniliyor. Çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum taze soğan. Özellikle kuru soğandan da yapılıyor. Bol soğan soğanı da tabii ki taze soğan şu an tam böyle zamanı.
Ama taze soğan daha güzel oluyor.
Kış döneminde bir de hastalıklardan da korunabilmek adına soğan ve sarımsağı bol tüketmek gerekiyor. Vücudumuzu hastalıklardan korusun, direnç sağlasın vücudumuz. O yüzden bu dönemde bunları yapmak daha güzel olur.
Yeter bence.
Yine de alıyorum sadece. Kardeşime de verdiği birlikte paylaşacağız. Süper. Tamam. Buradan yine kardeşimle birlikte paylaşacağız. Yeterli. Sonra diğerleri tekrardan uzasınlar. Onlar büyüsünler ki bir daha geldiğimizde yine toplayalım. Maşallah. Çok güzeller maşallah. Baksana.
Nurhancığım bak. Bu normal marul. Şu şuradaki gösterdiğim var ya bak şurası.
Ha.
O kıvırcık marul.
Aa. İki üç tane daha zaten kazdık mı bize yeter.
Evet, mis gibi kokuyor var ya. Ne kadar güzel kokuyor var ya.
Çünkü evet.
Kokusu bile harika geliyor.
Şu şey yapraklarını atıyorum. Sarı yapraklarını. Çiçek gibi güzelliğine bakar mısın maşallah. Ne kadar güzel görüyor musun?
Evet.
Bir tane daha alalım. Ya da iki tane anneme de veririz. İki tane daha alalım. Ondan sonra bitirelim. İki tane kardeşime vereceğiz. İkisini bizim bir tanesini anneme. Zaten sepetimiz doluyor. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Bir de ıspanak kazalım.
Ispanağa gerek var mı şimdi?
Evet. Ispanak güzel oluyor bir tane. Ben ıspanak yemeği yapacağım.
Yani biz ıspanağı Nurhan'la biz ıspanağı çok seviyoruz ya, o yüzden sordum.
Ispanak yemeği yapacağım.
Hı?
Size kıymalı ıspanak yapayım ben.
Hayır.
Zaten sevmiyoruz da o yüzden diyorum ya. Hayır.
Tercih etmiyorsunuz.
Hayır. Hayır.
Çok tercih etmiyorsunuz da o yüzden.
Hayır. Sen sevmiyordun ıspanağı.
Aslında ıspanak sevilmez mi?
He?
Sevmiyor.
Ben de sevmiyorum.
Ispanak yenmez mi? Ispanak.
Ne yapacağız?
O zaman yemeyeceğiz.
Yenmez mi?
Ama yiyeceğiz biraz biraz. O kadar emek harcamış annen.
Anne yapma, boşuna uğraşma, onun yerine noodle yap.
Bak ben o kadar topluyorum.
Hayır.
Ispanaklı gözleme yaparız.
Bak ne diyor görüyor musun?
Efendim?
Onun yerine diyor noodle yap diyor.
Hayır. Her zaman
Ama o
Her
noodle yap.
daha kolay.
zaman
Kolay olabilir ama bu daha
Hem daha güzel.
olabilir ama bu daha besleyici.
besleyici ve daha sağlıklı olan bu.
Ama lazımsın.
Noodle değil.
Sen Temel Reis'i biliyor musun Nurhan?
O ne ya? Ha evet biliyorum.
Orada Temel Reis güçlenmek için ne yapıyor?
Bir, bir şey sağlıklı besinler mi?
Ispanak yiyor değil mi?
Evet.
Nasıl ıspanak yiyor değil mi? Konserveyi açıp yiyordu.
Ispanak yiyor, güçleniyor.
Ha tamam.
Biz doğalını yiyeceğiz hem de konservesi de değil.
Ay, ay, arı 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 arı. Ay,
Ne var sıkıntı?
arı geldi ya da.
Sanki hayatında hiç arı görmedin Nurhan.
Abartma.
Ben değil, sen abartıyorsun. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Yani.
Daha demin arıyı.
Şu onların da yine irilerini seçmeye çalışıyorum da ıspanakların. Hani çok küçüklerini almayayım.
Evet.
Böyle biraz daha büyük ıspanaklar bulayım istiyorum.
Bazıları da sararmış yapraklar.
Ya soğuklardan olabilir.
Hmm.
Şöyle üzerlerine de basmadan <laughs> dikkatli bir şekilde almaya çalışıyorum.
Ya.